Seni kullanabilir miyim?
Hı.
Bıcı bıcı yaparım, balinle mis gibi kokarım.
O reklamda civcivler vardı ya, ben de civcivler gelecek sanıyordum. Onlar da oynarım falan sanıyordum. Hiç gelmediler.
Parti, parti. Lan.
<laughs>
Lan.
Aha sıçtı.
Buranın tuvaleti nerede?
Oğlum burası medeni bir yer olduğu için sokağa yapıyorsun.
Tabii efendim.
Jason, J öz abim be.
Ne haber?
Ananı avradın, yağmur yağmıyor, kan yağıyor.
Ne diyorsun ya?
Sakın arkana bakma, kovalıyor. Şaka. <laughs> Ben bu oyunu biliyorum oğlum.
Dayı dayı beni sal dayı. <laughs> Osman'ım nereye gidersin?
Osman'ım nereye gidersin?
Oğlum Elrian?
<laughs> Niye?
Afiyet olsun Elrian abim. Kel Elrian abim benim.
Bırak o elindekinde olursun. Bana ihtiyacın olursa.
İçimdeki sanat aşkını öldürdün amcık. İçimdeki sanatı öldürdün amcık.
Ah be abi. Ya bak sesten belli zaten. Bak şimdi bak bak bak. Hop merhaba. Bu en yakın arkadaşım mı?
Evet.
Geber orospu. Bence malları satmaya devam et demiştim. Biri gel.
Kapat. Dur.
Abi işte bak. 6 liranın değeri ya bak bak. Detaya bak.
Allah.
Detayı kes. O ne lan? <laughs> Adamdan korktum oğlum. Aha.
Dur, bilmiyorum ki. Ah,
Merhaba. My love.
bilmiyorum ki, özleme.
Ne oluyor lan?
Bitti. Bu kadar da.
Biz ne oynadık amına koyayım?
Whoa, Camel, whoa, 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 Camel, whoa! Oh, come on, whoa! When I say whoa, I mean.